İzleyicilerimin her bir ferdine esselamu aleyküm. Bugün baştan sona serisiyle sizlere beraberiz. dokuzuncu bölümle bugün karakterimiz Panda.
Açın yolu. Akai geldi.
Hakikaten güçlü bir kahraman. Oyunda da göreceksiniz zaten. Öğretici niteliğinde oynamaya çalışacağım. Keşke şu kostümden gelseydi bana ya. Çok beğendiğim bir kostüm.
Muhteşemliğin dönüşüne hazır olun.
Sesleri ayarlamayı unutmuşum. Tamam. Ekipman dizilimimiz bu şekilde. Video başlamadan like atmayı unutmazsınız. Seviniriz. Bakalım bakalım nasıl bir maç olacak. Zevkli bir karakter. Tank olup karşıda Yin var. Ulti için almış galiba arkadaş. Ya da yalnız yakalarsa birini diye. Hmm. Bastığınız zaman üstte temel sıradan amblem yazıyor, görüyorsunuz. Bu ilk amblem olmuş oluyor. Buradaki nişancı amblemi. Bunların kendine özel pasif güçleri oluyor biliyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Orman için bu yani zaten doğru.
Bir idol olabilecekken neden gözün başka kişilere bakıyor ki?
Arkadaşa vuruyor. Hmm, Lolita.
Bir filozof demişti ki zihni yöneten yegane şey göbektir.
Karşıda büyü çok yok ama.
Benim gibi bir pandaya kim hayır diyebilir ki?
Hmm. Standdan biraz geri kalmış oluruz. Güzel. Aldı arkadaş. Helal olsun. Atmasına bile gerek yoktu alev ateşinin. Minyonların ateşi adamı yok ediyordu zaten. Biraz garanti almak istedi galiba.
Al bakalım.
Ben şu arkadaşa girmek istiyorum.
Duramıyorum. Duramıyorum.
Hiç çekinmiyor yani karakter, hani çalıya girmeyeyim etmeyeyim. Direkt <laughs> bodoslama dalıyor. Hakikaten güçlü bir karakter.
Basit ama etkili.
Bu arada skill kullandığınızda zırh veriyor. Görmüş olduğunuz üzere şöyle. Allah yaktı adamı. Hemen yardıma gidelim.
Cüssen kadar hayallerim. Ee, galiba bu iyi bir şey.
Boşuna taşlaştır kullandı arkadaş. Alır zannetti beni.
Bana ne derler bilir misin?
Şuradan birkaç altın koparmak istiyorum aslında. Daha şöyle. Tamam. Blue'umuza geçiyoruz. Bu arkadaş birazcık geride kalması gerekiyor. Ulti atmışsın. Canın sıfır kalmış resmen, hala fightlıyorsun. Yani biraz birazcık zayıf.
Hayalleri olan birini hiç kimse durduramaz. Hiç kimse.
Evet, yakmaya başlıyoruz. Aşağıya kaçtı ya.
E ben de siyah beyazım. O zaman dünya bir panda. Geliyorum. Ne biri belasını mı arıyormuş? Geliyorum.
Kaçabilir oradan. Aynen böyle. Savaşçısın sen. Peşinden koşmama gerek yok. Geleceğim ama birazcık beklemesi lazım.
O iri kemiklerin altında minnoş bir beden yatıyor.
Beni beklerse alacağız. Şuradadır diye.
Biri bana cüssen kadar hayallerin olsun dedi. Ee, galiba bu iyi bir şey.
Arkadaş koridorları temiz tutmamız gerekiyor. Şöyle hızlı hızlı. Koridorun akış şekli aşağı doğru.
Çok şanslısınız. Çünkü ben biraz şeyim. Şey, nadir.
Aa, bu da ince bir detay. Ya Müslüman öyle öyle aşağı sat zaten. Bir türlü yumruk atamadı adam.
Geliyorum. <laughs> Benim gibi bir pandaya kim hayır diyebilir ki? Geliyorum.
Dört kişi gelmişler. Şöyle arkadaşı direkt yazıyoruz. Arkadaş açık açık bir de diyor ki sattım diyor. O kadar ölme yani o zaman. Koridorunu temiz tut, çık geri yani. Ne gerek var? Aşağıya hala tutmuyorlar mesela. İnmem gerekiyor.
Ben de siyah beyazım.
Oyunu kazanmak istiyorsak. Adamlar yok. Minyonlar kendi kendine öldürüyorlar birbirlerini.
Bir filozof demişti ki, zihni yöneten yegane şey göbektir. Geliyorum. Çekilin önümden.
<laughs> Ne kadar güzel kanıyor adam hemen. Hoppala.
O gıdıklayacak.
Aldım onu.
Kuleye vurursak alacağız inşallah. Hakikaten beni niye de al, neden beni aldı anlamadım ama. Güzel. Ölmesinler o kadar dört kişinin arasında da yani. Bunlar şımarma hareketi işte bak. Oyunu kaybedersek ha bu hareketler yüzünden kaybederiz. Siz siz olun, şöyle şımarık şımarık hareketler yapmayın. Şimdi pasif pasif can dolduracağız. Mis gibi. Tamam, base atmaya son. Arkadaşlar oyun oynuyorsanız oyununuzu oynayın. Şımarmayın. Temiz temiz oyununuzu oynayınız. Şımardığınız zaman maçı kaybedersiniz. Sonra canınız sıkılır. Dersiniz ya ben bu oyunu eğlenmek için oynuyorum. Yok şöyle yok böyle. Ben de bazen bunun sınırını kaçırabiliyorum. Ona dikkat etmeye çalışıyorum ben de. Orman rap. Aynen öyle. Evet. Ölmesini size bağlıyor şimdi. Mükemmel. Üç kere öldü ya. Şöyle bir şey yapacağız. Şöyle. Hoppala. Aferin sana. Çaldın. Tutmaya gelmiyor mu? Bunu ittirmesi lazım arkadaşın ama teşrif etmiyor arkadaş. Olsun. Maçı taşıyacak olsa zaten ona göre oynar. Koridoru temizlemeye çalışır.
Ne, biri belasını mı arıyormuş? Geliyorum, geliyorum.
Yani şu an burada takım fight vermenin amacı ne? Yani ne bize yaklaşıyor.
Bana ne derler?
Kendi başına fight atıyor.
Dehşet vahşet panda.
O da ölür. Çift tank. İttiren yok. Tutması lazım. Bana rap diyen arkadaşın. Çalamazlar. Hmm.
Beni gördüğünüz için çok şanslısınız.
Evet.
Ben biraz şeyim. Şey, nadir.
Oy, çok güzel zamanlamaydı. Nasıl kaçacaksın acaba diyecekken çok güzel. Bir anda ona dönecektim de. Bunlara da dönebiliriz tabi. Böyle bir opsiyon mevcut. Gene beni aldı. Bak yanında duracağım, ölecek ya arkadaş. Vallahi. Algılayamıyor herhalde. Otomatik atıyor. Evet. Neyse biz dalalım. Lord'a. Temizinden Lord'umuzu alalım.
Kimse durduramaz. Hiç kimse.
Evet. Koridoru temizlemek bu kadar zor işte bu arkadaşlar için. Fight vermesi lazım çünkü onun. İçinde bir şey onu tırmalıyor böyle onu.
Zorlanırım sanmıştım.
Fightlama diyorum. Yok. Yani geri çekilden de anlamıyorlar. Alabiliyorlarsa alsınlar kili. Fight'a girmemiz için şuraların temizlenmesi lazım. Ki şu an temizleniyor. Son anda aldı. Evet. Maçı bitirebiliriz mesela şu an. Tek kişi kalmış. Adam daha bitirmeden base attı ki tekrar. Ben can dolduracağım. Güzel. İttiriyor ne güzel minyonlar. Benedetta'dan daha çok iş yapıyor. <laughs> Hiç değilse. Kuleleri vurmaya çalışıyor. Canı fullledik. Aldığımız miğfer vesilesiyle. Eydikerimiz ölmezse şu an maçı kazanırız. Güzel. Minyonlar takır takır. Hemen savaş ekranını gösterelim. Son Arkadaş güzel oynamış mesela. Bu arkadaş da güzel oynadı. Bu arkadaş da güzel oynadı. Bu arkadaş ağzı laf yapıp durdu. Direkt uygunsuz sohbetten ban yer muhtemelen. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm.